Haliliye'de üstyapı hizmetleriyle mahallelerin çehresini değiştiren Fen İşleri Müdürlüğü, merkez mahallelerde sıcak asfalt, kırsal mahallelerde ise sathi kaplama çalışmalarıyla yolların konforunu arttırıyor.
Fen İşleri Müdürlüğü, ilçe genelindeki sıcak asfalt, kilitli beton parke döşeme, sathi kaplama, yol açma, yapım, bakım ve onarım çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla çalışmalarını program dahilinde yürüten Fen İşleri ekipleri bir yandan ilçenin yol ağını genişletiyor, bir yandan da mevcut yollardaki bakım ve onarım çalışmalarıyla mahallenin çehresini değiştiriyor. Çalışmalarını merkez ve kırsal ayrımı yapmadan sürdüren ekipler, merkez mahallelerde bir bir tamamladıkları sıcak asfalt uygulamasına Veysel Karani Mahallesi ile devam ediyor. Veysel Karani Mahallesi'nde deforme olmuş yolları onaran ekipler, eski asfaltın sökülmesiyle yolları sıcak asfaltla buluşturuyor. Kısa süre içerisinde tamamlanan ve mahalle sakinlerinin hizmetine sunulan yollar vatandaşlardan tam not alıyor.
Haliliye Belediyesi'nin Umut Mahallesi'nde vermiş olduğu asfaltlama hizmetinden köy halkı olarak çok memnun kaldık. Bizi kış şartlarındaki bu çamur